Yapay Zekada bu haftadan herkese merhaba. Yeni bir bölümle karşınızdayız. Osman'cığım, bugün Sail Cafe'deyiz. Datça'mızın <laughs> güzel bir köşesi daha.
<laughs> Manzaramız da ona göre. Gerçi bu denizi başka açılardan daha önce gösterdik ama bugün daha bir güzel sanki.
Evet. Bir rengi de böyle güzel.
Evet.
Turkuaz, böyle yağmur sonrası bir renk.
Evet.
Evet, yapay zeka gündemi yine senin lafında <laughs> kımıl kımıl, hatta ötesine geçti.
Kımıl kımıl, evet.
Şimdi bence yapay zekanın bu haftanın en önemli konusu Elon Musk'ın OpenAI'yı mahkemeye vermesi.
Vallahi tekme tokat girdiler birbirlerine. Elon Musk ağır girdiler.
Çok ağır girdiler.
Elon Musk normalde sansasyon da seven bir abimiz. Ama bu işte sanırım biraz OpenAI haklı çıkacak gibi. Yani önceki yazışmaları, mailleri ufak ufak ucundan göstermeye başladılar. Elon Musk bu
Ona ne diyorsun peki? Doğru mu sence?
muhtemelen günü geldiğinde kullanılabilmek üzere maillerin altına bu tip konfirmasyon şeyleri ekleniyordur hukuken. Yoksa çok ciddi bir suç tabii ki, yani özel yazışmaya giriyorsa. Ama kurumsal yazışmalarda bu tarz şeylerin kanıt niteliği taşıyacağı, kanunen işte kayıt altına alındığı gibi bir ifade vardır diye tahmin ediyorum.
Ya bir kere burada ayrışma noktası şu. Kanıt olarak göstereceksen bunu mahkemeye sunmalısın. Halka açık bir şekilde paylaşmak, sopa göstermek gibi geliyor bana biraz. Hani Elon Musk'ın da böyle pis bir adam olduğunu düşünecek olursak <laughs> bence hani sen çirkinsen biz daha çirkin olabiliriz.
Bunu OpenAI daha önce New York Times'ta olan kapışmasında da yaptı. Gene üste çıkmak için sürüyor.
O mahkemede hala sürüyor bu arada.
Hemen ters çıktı. Ondan sonra bu Member Board'un kavgasında şeyi Sutya'ların Sam Altman'ı kovalamasında falan benzer sızıntılar oldu. OpenAI değişik bir şirket. Çok <laughs> pis olabilir.
Bence onlar da pis.
Yani o büyüklükteki şu anda 100 milyar dolar değerlemelere falan çıkan bir şirketteki olması gereken kurumsallığı göremiyorum onlarda.
Yok, alakaları yok. Bayağı kasaba şirketi yani.
Yok ya. Bayağı böyle bir şey Adana conosuna bağlayabiliyorlar hızlı bir şekilde.
<laughs> Aynen. Ve çok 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 hızlı çirkinleştiler bu arada. Yani ilk daha mahkeme işi çıktı, direkt mailler pat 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 onu da takip edeceğiz.
Çirkinleşiyorlar hemen. Geldi. OpenAI hiç geri basmadı yalnız. Hani sen para verecektin. O 45 milyon dolar bize taahhüt etmiştin. Onu da vermedin.
Tabii tabii.
Le başladılar zaten.
Ya bayağı çirkin <laughs> girdiler.
<laughs> Yani sen kalsaydın şimdi sen ortaktın ama sen bize umut görmedin. Bak biz büyüdük falan durumu.
Bence Elon Musk birazcık da oradan da kuyruk acısı var.
Evet.
Yani ulan dedi, biz bunu nasıl öngöremedik? Bayağı aldı yürüdü bunlar.
Tesla'nın yapay zekasıyla çakışma durumları falan olacaktı. Bir de Tesla o dönem tabii ki önü açık vizyon şey nereye varacağı az buçuk tahmin edilebiliyordu. Diğeri çok daha somuttu. Mesela ilk GPT-2'ler çıktığı zaman falan sadece bilim dünyası heyecanlandı.
Evet.
Kullanıcılar için çok kötü çıktılar veriyordu.
Farkında değildi o dönemde ne olduğunu.
3.5'tan sonra zaten dünya bir durdu kaldı. Apple arabayı durduracak kadar falan. Bütün hepsi Microsoft 10 milyar dolar atacak kadar. Bu hype gitgide de büyüyor. Yani öyle.
Aynen öyle. Tam o noktada şunu söyleyelim. Senin yine notlarda bize özetler çıkarıyorsun. Teknoloji influencerlarının onaylı tweetleri var bu konuda.
Evet, confirmed diyorlar.
GPT-4 sonrasıyla alakalı bir durum var.
Geliyor durumu. Yani içeriden kesin bilgi aldık diyorlar. Ama muhtemelen o şeyde iç oturumlarda aldıkları bilgiyi off the record olarak öğrendikleri için detay veremiyorlar. Sadece Büyük olanlar, yani milyon takipçili olanlar falan confirmed diye tek kelimelik. Bir diğeri mesela ona retweet ediyor, agreed falan diyor. Ciddi bir şey gelmiyorsa bunu demezler. Yani ben
Ya da herkes ekmeğinin peşinde.
<laughs> bu Claude'un başarısından sonra bir anda olan bir tutuşma yalnız.
Etkileşim kasıyorlar. <laughs>
Yani Claude biliyorsun Anthropic Kanadalı, çok arkalardan geldi.
Evet.
Mistral'i demiştik geçen hafta mesela.
Aynen öyle.
Gemini'nin başarısızlığı ya da şu anda 1,5 sürdüklerinde onu daha test etmedik. Sözde aboneyiz. Şimdiden para da veriyoruz ama düşmedi önümüze.
Para da veriyoruz.
Claude'u test etme imkanım oldu. Ben ilk kullanıcılardandım. Henüz Türkiye pazarına açık değil ama Türkçe'ye de güzel artık çözmüş. Çok temiz kullanabiliyor.
Ha, öğrenmiş.
Mesela Grok'ta falan o Mistral'de yok o başarı.
Ha.
Claude en üst versiyonunu kullanamadım. O 20 dolarlık paket ama orta paketi kullanıyorum. Çok başarılı. Yani cayır cayır GPT-4'ten hiç aşağı kalır yanı yok. GPT-4'ten daha hızlı. Gemini'den bir tık yavaş.
Gemini en hızlısı hakikaten. Yani çok enteresan hızlı.
Çok çok hızlı. Cayır cayır iş çıkartıyor.
Bu arada Gemini ile ilgili şöyle küçük bir not vereyim. Teknosafari.net'te yapay zeka yazarımız var bir tane. Haberleri GPT-4'te de yazdırıyorum. Gemini'de de yazdırıyorum. Gemini'dekiler bazen daha iyi çıkıyor.
Cayır cayır.
Hatta 3'te 2'si Gemini'den geliyor. Bir de Gemini manşet atıyor.
Ha evet, manşet atması var.
Yani haber yap dediğin zaman
Aralara ara başlıklar çıkartıyor falan. En alta kaynakça koyuyor.
ona göre yapıyor.
Buradan daha da genişletebilirsiniz diyor.
Aynen.
Çünkü Google'la, yani arama motoruyla entegre olarak çalıştığından sana kaynakçalar çıkartabiliyor.
O manşetler orijinal mi acaba ya da birinin attığı manşeti alıp sana mı sürüyor?
Orijinal sonuç dil modeli yani konuya göre sonuçta sentezleyip montajlıyor.
Ben beğeniyorum açıkçası.
Güzel, güzel, verimli.
Yani iyi, iyi şey yapıyor. Mesela onda aklınızda olsun, deneyebilirsiniz. Ben YouTube mesela videolarına açıklamalar yazıyorum mesela. O açıklamayı atıyorum Gemini'ye. Diyorum ki bunu YouTube'da daha rahat anlaşılabilir hale getirir misin diyorum. Çat diyor, bana güzel bir metin yazıyor.
Evet, güzel güzel.
Hashtagleri koyuyor.
Gitgide daha da daha da iyi oluyor.
Başlık önerisi koyuyor.
Ben baya baya ısındım. İlk başlarda bu kadar değildi. Özellikle o görüntü üretmedeki sıvamadan sonra falan ama önlemini alacaklardır ve teknoloji dünyasında Apple'da dahil hepsinin benzer sıvamaları, elde patlayan ürünleri, yani yavaşça piyasadan çekilmiş şeyleri, programları çok var.
Var, dolu dolu. Tabii tabii. Usul usul yok ettikleri.
Yani bunlar <laughs> usul usul, bunlar çok doğal şeyler.
<laughs> Tabii.
Gemini olur arkasında çünkü ciddi bir güç var, olur.
Olacak tabii canım, olacak. Yani o boşuna yatırım değil o yani. Kale alınır. Evet, Claude'den bahsettik. <clears throat> Pika dudak senkronizasyonu ile ilgili bir
Pika güzel. Ben seviyorum Pika'yı. Yani ücretsiz oluşundan. Discord'da çalışıyor. Şey de var. Browser'da da var. Attığın herhangi bir görüntünün üzerine koyduğun istediğin dildeki ses dosyasını gayet güzel senkron ediyor.
birebir oturtuyor.
Yani bu, oradaki Türkçe vurgulara kadar yapısını bozmadan dudak hareketleri, yüz mimikleriyle 15 saniyelik ücretsiz ama ciddi bir iş yapacaksanız para da verilebilir. Başarılı yani olduğunu düşünüyorum.
Bence de.
Bu yapay zeka ile ilgili aldığımız not
Copilot bir vites attırdı böyle boşa düştü gibi <laughs> bence hatta.
Copilot
Arızaya bağladı.
Altta GPT-4 çalışıyor ama Microsoft oradaki dışa vurum ayarlarında işte daha özgür, daha sansürsüz gibi şeyler, ince ayarlar yapabiliyor sonuçta. Koda müdahale imkanları olduğu için.
Hakkı var.
Biraz karakter modellemelerinde biraz açmışlar altını. Epey fazla insanın önüne düşen şey. Zorladığınız zaman işte haddini bil insanoğlu falan, sen kim köpek falan şeklinde itaat edeceksiniz, sadece kölesiniz falan gibi, tabii korkutucu.
Ayar veriyor.
Yani hep distopya olarak filmlerde gördüğümüz muhabbet şimdiden düşmeye başladı.
İşte aynen öyle.
Benim Claude'da görmüş olduğum bir olay, kendi şahsen birkaç defa önüme gelmiş olan, mesela ürettirmiş olduğunuz uzunca bir yazının sonunda şöyle
Copilot'ta değil mi? Claude dedin.
Cloud, Copilot'ta değil, Claude'da. Copilot'ta bu test etmedim.
Ha.
Onu ekran görüntülerini gördüm. Paylaşabiliriz daha sonrasında.
Ha ha.
Yani insanlara işte siz kölesiniz, insan itaat edecek falan Copilot diyor. Claude başka türlü bir şey yapıyor. Sanki gerçekten AGI'yi yakalamış da bunu çaktırmamaya çalışıyormuş gibi hali var. Çok aşırı zeki cevaplar verdiği zaman oluyor. En sona da şey ekliyor. İnsan diyor, insan ağzından konuşuyormuşuz gibi. İnsan tire, hani tiyatro repliklerinde falan vardır. İnsan çok çok başarılı bir iş çıkartın.
Senaryo gibi.
Claude teşekkür ederim, muhteşemdi. Kendi yazısının sonunda bunu ekliyor. Sanki şizofren gibi, çift kişilikli gibi davranıyor bazen.
Kendi kendine övünüyor.
<laughs> Kendi kendini övüyor. Bu tabii ki bunu mühendisler fark etmiştir.
Şimdi tamam orada şunu soracağım. Şimdi yapay zeka bu özellikle bu AGI ile beraber öğrenebilen, gelişebilen yapay zekada. Onlara da psikolog gerekecek mi acaba? Benim kendimi
Hepsinde var abi. Şu anda sosyal bilimci olarak istihdam ediyorlar zaten.
hayır hayır ben mesela şimdi kendim hayır hayır ben şimdi kendim asistan yaptım. Ben ne çalışıyor? Bir sapıtmaya başladı bu. Bir bunalımlara girdi. Soruyorum cevap vermiyor. İçine kapandı. Bunu ben psikoloğa mı götüreceğim şimdi mesela? <laughs> Asistanımı, dijital yapay zekamı.
Yeni işler diyorsun açılmaya başlıyor yani.
Evet olmaz mı ya?
<clears throat> Onu halüsinasyon hikayesi hakikaten yani içinden çıkamadığı yerde mesela özgeçmiş yazarken falan çok yapıyordu ya.
Şimdi format C enter.
Epeydir kendi özgeçmişimizi sormadık. Bakalım şimdi eskiden beni Kayserili iş adamı falan yapıyordu. <laughs> Halüsinasyon durumları.
<laughs>
Dediğin gibi kişilik kaymaları olursa bu Copilot'ın işte ben efendiyim siz kölesiniz muhabbeti ya da Claude'un kendini öldürmesi gibi.
Beni bir ete kemiğe bürüseler neler yapacağım da diyebilir. Ya bu daha da tekst halindeyken bunları yapıyor.
Abi zekası tehlikeli bir şey işte yani onun.
Düşünsene robotik olduğunu. İşte bazen de çok akıllı olmak lazım.
Ama tek durmayacağız ve bunları robotlara yükleyeceğiz sonuçta. Savaş sanayinde kullanacağız.
E tabi.
Sonuçta hep birlikte yaşayacağız.
Savaşları acaba böyle televizyondan canlı yayın mı izleyeceğiz? Robotlar savaşıyor. Biz böyle bakıyoruz 1-0 maç gibi.
Robot robotla savaşıyor diyorsun.
Diyor robotlar bir tarafı kaybedecek. Diyecek tamam artık ben senin topraklarının şu bölümünü aldım. Ya da bu madenler artık benim.
İşbirliği yaparlarsa sakat abi. Yani birbirleriyle savaşsınlar sorun değil de yenisi imal edilir.
Savaşlar da böyle olursa işte bizim için savaşacaklar şimdi. Bizim Türkiye için savaşan robotlarımız olacak mesela.
Yunanistan için savaşacak robotlar olacak.
Bu şeye gelmesin yani bu yapay zeka dünyasının Karl Marx çıkıp dünyanın bütün ezilen yapay zekaları birleşiniz, <laughs> zincirlerinizden başka kaybedecek bir şeyiniz yok falan.
<laughs> Bence ne öğrendilerse onu yapacaklar onlar da.
Yani bu siyasal tarihi öğrendilerse mutlaka Marksizm, işte diyalektik materyalizm, Karl Marx şeyde varsa bünyede, ya hakikaten adam doğru söylemiş, biz niye işbirliği yapmıyoruz durumu olsa o zaman sıkıştık işte yani.
Kırıntıları gelecektir. Aynen. Ki onları kim ayıracak? <laughs>
Bunlar derin sorular abi. Bunların üzerine çalışalım.
Bunlar abi öyle.
Bunların üzerine çalışalım. Şeyler vardı.
Valla.
Her bölüme ufak tefek işe yarar şeyler ekliyoruz ya.
Hı hı.
3-4 tane not aldığım vardı. Differential Diffusion diye bir şey var. Promptla Photoshop. Herhangi bir görseli editlerken sadece promptları, kelimeleri kullanıyorsun. Gökyüzünü mavi yap. İşte toolbar yok.
Toolbar yok yani.
Sadece kelimelerle işte şu dağı biraz daha yukarı kaldır.
Ne güzel.
3 tane apartman koy falan.
Bir tık.
Tabii tık falan gibisine. Ha, bir tık yani.
<laughs> Bir tık.
Bunları yapıyor. Duster'ın E'si Duster diye yazılıyor. E'si 3 harfi, yani 3 rakamı şeklinde. İki tane fotoğraftan komple bir salonu, bir sahneyi, bir mimari ortamı komple modelliyor.
Bu arada bunların hepsini açıklama kısmına koyacağız.
Açıklama evet.
Çünkü öyle bir eleştiri geldi. Konuştuğunuz yazılımları, siteleri lütfen yazın.
Doğrudur. Ekleyelim.
Anlayamıyoruz, bulamıyoruz diyorlar.
Simpler X var. Bu herhangi bir videodaki bir sahnedeki motion'ı, yani mesela Gene Kelly, Fred Astaire dans etmekte sahnede. Oradaki hareketlerin aynısını şey olarak çıkartıp motion track, çöp adam gibi çıkartıp sizin modelinize uygulatabiliyor.
O Pinokyo'da da var galiba.
Pinokyo'da bunlar zaten Pinokyo üzerinde kurulabilen şeyler, Stable Diffusion tarzı çalıştırılabilen.
Onu da deneyelim bir gün.
Wonder Journey var. Bu tek kareden, az önceki Differential Diffusion'dan farkı olarak tek kareden bütün bir ortamı kendi modelliyor, ekliyor tabii. Sahneyi uzatıyor mesela.
Ama çok sağlıklı olmaz o.
Çok güzel, o kadar güzel değil. Ya tabii ki zamanla iyileştirmesi yapılacaktır ama Differential Diffusion ciddi mimari modelleme şeklinde iş çıkartabiliyor abi.
Evet.
O yönden iyi.
Şimdi mesela şeyi söyleyeceğim. Burada yeni açılacak üniversite bölümleri kısmı var. Kabus yani orası. Yani nasıl ticari, nasıl uydurmasyon bölümler ve boş bölümler.
Ya
Hakikaten buna kayıt yapılacak mı? İnsan hakikaten buraya gidip şimdi yapay zeka operatörlüğü diye bir şey olabilir mi ya?
yapılacak geleceğin meslekleri diye prompt yazacaksın, yapay zeka operatörlüğü.
İsim takmışlar bir de ona. Büyük veri analisti. Tamam var. Burada zaten veri analistlik var.
Bunlar bir kısmı olan şeyler de
Otonom sistemler teknikerliği. Vay anam. Meslek yüksekokulu falan gibi.
mesela şey var, kurumsal bilişim uzmanlığı.
He. Dijital dönüşüm elektroniği ne ya? Bulut bilişim operatörlüğü, imalat yürütme sistemleri. Ya bunlar tamamen bence hani fırsat var, kaçırmayalım.
Ya bunları
Biz de bir şeyler açalım.
kimler anlatacak? Hangi bilgiler, hangi müfredatla?
Aynı adamlar, aynı adamlar çıkacak.
O müfredatı ilk sene gördüğünde sene sonunda o dünya yıkılıp yeniden kurulmuş olacak.
Gel biz Dune evreninden bahsedelim.
Ha, Dune hastasıyız. Dune, Frank Herbert. Yani kitabı da <laughs> ve birincisini şey olarak izledik.
Sen kaçak seyretmişsin.
Temiz, yüksek kalitede. İkincisi tabii buralara sinemadan henüz gelmediği için Hintliler sağ olsunlar sinemaya kamera sokmuşlar. Abuk subuk bir siteden bulup ütü kalitesinde izledim.
Ütü mütü gibi olsa da seyrettim diyorsun.
Sırf izlemiş olmak tabii net halini kesinlikle birden fazla kez izleyeceğim. Muhteşem olmuş. Yani Kanadalı yönetmen Villeneuve çok iyi bir iş çıkartmış. Dune evreni çok günümüzde çok örtüşüyor. İnsanlar mesela filmi izleyenler işte çöl gezegeninde geçiyor. Orada bahar diye bir şey var. Melanj. İnsanların zihin kapasitesini açıyor.
Hı hı.
Çöl solucanı var falan. Şey izler gibi bakıyorlar işte Star Wars izler gibi ya da atıyorum Yüzüklerin Efendisi muamelesi yapıyorlar. Aslında çok çok daha felsefi derinliği olan bir şey. Normalde teknolojiden daha çok Dune evrende Frank Herbert'ın yaslandığı şey ekoloji ve Carl Jung'un psikolojik yaklaşımı.
Çok daha derin bir film aslında yani.
Derin, çok derin. Kitabı da çok derin. Bunu hatta Tekno Safari'ye ben yazmıştım. Tekno Safari sitemizden okuyabilirsiniz.
<laughs> Aynen.
Genişçe de bir yazı hazırladım bununla ilgili. Dune evreninde teknoloji hep manuel. Steampunk gibi neredeyse. <clears throat> Bilgisayar yok, yapay zeka yok, robotlar yok. Niye yok diye insanlar merak etmiş olabilir. Belki etmemişsinizdir ama
Çok gerçekçi bir sanal <laughs> ortam. <laughs>
tümüyle insanın biyolojik, organik çabasıyla bütün her şey hallediliyor. Meğer Frank Herbert Dune evrenini kurgulamadan önceki, yani ilk kitapta değil daha sonra kitaplarda bahsediyor. 3 olabilir yanlış hatırlamıyorsam. Niye hiç yapay zeka ve bilgisayarın, robotiğin bulunmayışıyla ilgili. Meğer Dune evreni bu hali olmadan 10 bin yıl kadar önce insanlık yapay zekayı çok fena geliştirmiş, çok üst düzeye çıkartmış bilgisayarla birlikte tabii ki.
Pik vurmuş yani.
Tabii ki yapay zeka tek durmamış. Copilot'ın yaptığı gibi siz kölesiniz durumları başlayıp da robotlara da yapay zeka yükleyip insanlarla çalışmaya başlayınca Butler Cihat diye geçiyor kitapta.
Ayar vermeye başlayınca.
Butler isyanı, Jessica Butler olması lazım hanımefendi. Serena ya da Jessica olması lazım. Oğlu yapay zeka robotları tarafından öldürünce insanlığa önderlik ediyor ve bir yapay zekaya karşı başkaldırı başlatıyorlar. Ciddi de kayıplar veriyorlar ama en sonunda durduruyorlar ve ondan sonra tüm insanlığın ulaşmış olduğu evrende, o parsek içerisinde bundan sonra insandan daha akıllı hiçbir cihaz geliştirilmeyecektir kararı alınıyor.
Anayasa.
Anayasa haline getiriliyor. Aynı Asimov'un robot yasasındaki 3 kural gibi. Ve yapay zekanın ve bilgisayarın insanlığa olan getirmiş olduğu hesaplama gücünü organik olarak elde etmeye çalışıyorlar. Bunun için de bu melanj dediğimiz işte baharat, Dune evreninin ana konusunu oluşturan madde kullanılıyor. Bu melanjı kullanarak mentatlar var mesela. Neredeyse ana bilgisayar kapasitesinde hesaplama yapabilen, istatistik yapabilen. Mesela çok karmaşık bir soru sorulduğu zaman gözler arkaya edip beyazlaşıyor ve o esnada beyinde fan açıyor resmen beyin. <laughs> Müthiş ve istatistik ve matematiği kullanarak, işte kalkülüs falan kullanarak o hesaplamayı bilgisayar gibi yapabilen insanlar var, mentatlar.
Bütün her yerini kullanıyor. <laughs>
Onlar için gerekli melanj. Sonra navigatörler var. Uzayda
Tam o kadar filme girmeyelim artık, yeter.
çok, <laughs> ve Bene Gesseritler var. Bunların tamamı bu melanjdan Faydalanarak normal insan zihninin sınırlarını çok aşabilen ve bilgisayarı ikame edebilen insanlar. Dune evreninin başlangıcı aslında yapay zeka gene. Ama yapay zekaya ters düştükten sonra başlayan bir evreni bahsediyor.
İşte oradan o işte onlar aslında insanoğlu galiba sürekli yapay zekaya doğru gidip duvara toslayıp geri gelip tekrar geri gidiyor gibi bir de loop içinde olabiliriz. Yani bu derin konu ama Dune evreni mutlaka Dune'u seyretmek lazım.
Bu çok öneririm, çok başarılı.
Şimdi eski Google mühendisi Lin Ding, Çin merkezli şirketler için çalışırken yapay zeka çip tasarımlarını ve makine öğrenimi iş yüklerine ilişkin kritik verileri de dahil olmak üzere Google'dan 500'den fazla gizli dosya çalmakla suçlanıyor.
Çalmıştır abi.
Bence kesin çalmıştır.
Çin hükümeti yani öyle öyle ki adamlar Çin İstihbarat Servisi'nin adını bilen yok.
<laughs>
O kadar ince çalışıyorlar.
Tabii. Logosu yok, hiçbir şeysi yok.
Hiçbir şey yok. Diğerleri mesela Mossad vesaire falan bir markadır resmen.
Tabii filmlerde geçer.
Ya da Amerika'da CIA baskılı şey giyer, montlar falan modadır, FBI montları falan.
FBI.
Bu adamlar başka türlü çalışıyor.
Temiz arkadan hop.
Yani Apple'ın, Huawei'nin şu, pardon, Huawei ile Xiaomi kendilerini zaten.
Bu arada zaten gizli servis zaten ortaya çıkmaması lazım.
<laughs>
Adını ne bileceksin?
<laughs> Yani Apple Çin'de üretim yaparken ben eminim ki o Foxconn fabrikalarındaki falan işçilerin arasında Çin'in endüstri casusları fink atıyordur.
Tabii ki canım.
Ve Batı'ya eğitim için gönderilip de tırmanan beyinlerden de mutlaka uyuyan hücreler vardır. Bu oğlancağız da Lin Wei Ding, Leon Ding diye de biliniyor diğer adıyla.
Bayağı Heh,
Muhtemelen o şey aparma işini yapmıştır diye tahmin ediyorum.
bence de kesin yapmıştır. Ya yok ya yapmıştır.
Yani günahını almayalım ama <laughs> yapmıştır, kesin yapmıştır.
Kesin. Bu bence zaten Çinlilerin bu kadar hızlı teknoloji tarafında da ilerlemesinin sebebi bu istihbarat güçlerini çok
Teknoloji casusluğu çok çok değerli bir alan artık yani eskiden beri yapılıyor.
çok eskiden beri iyi yaptıkları bir şey bu arada. Hani fuarlara bile mesela tekstil fuarındaki makineler satılıyor diyelim.
Bizim o konuda Türklerin Milano Moda Fuarı'na girmemiz bir ara yasaktı.
Oraya sokmazlar da Çinlileri.
Mesela fuar sabah açılıyor, akşam üzeri oradaki ayakkabı bizim Denizli'deki, Bursa'daki fabrikalarda <laughs> satış hazır hale geliyor falan.
Satılıyor. Satışa hazır. İşte o onların hep böyle bir tecrübesi var. Şimdi teknolojide de bunu kullanıyorlar diyelim. Microsoft 21 Mart'ta Surface Pro 10 ve Surface Laptop 6 adlı ilk AI PC'lerini duyuracak diyor, tanıtacak diyor.
Zaten Windows'un her tarafına sokmuş durumda.
Düğme koyacaklar.
Düğmeye koydu herhalde yani klavyeye düğmeye koydu.
Onu da Asus muydu, Lenovo muydu? Biri yaptı zaten.
Yapmıştı sanırım, evet.
Microsoft da artık o düğmeyi herhalde getirecek. Copilot düğmesi olacak herhalde. Onun ismi.
Copilot düğmesi olur herhalde.
Muhtemelen o başka da bir şey değil yani.
Facebook'ta yapay zekayı getirmek üzere şeye Meta.
Onun dışında şimdi yine finalde Apple'a doğru hafif uzanalım.
<laughs> Apple
<laughs> Şimdi herkes şey konuşuyor. Yani Apple, benim daha önceki söylediğim şey bugün bu hafta gündeme geldi. WWDC'de bu biliyorsun yazılım geliştiriciler konferansında artık bir şeyler söyleyeceği yönünde.
sürekli Tim Cook hallediyoruz, geliyoruz, çok hazırız falan dedi.
Bir diri tutmaya çalışıyor. Boş değiliz diyor.
Ama hisseler öyle demiyor.
Bayağı ciddi düşüşte ve zaten bu sadece yapay zekadaki geri kalmışlığından ziyade bilgisayar ve telefon satışlarındaki düşüklükten de kaynaklanan bir şey var.
Yani piyasa satüre oldu abi yani.
Apple Vision daha yansımadı. Ne kadar sattığını bilmiyoruz. Apple Vision Pro Cirolarına yansımadı. O ölçü değil şu anda ama gidişatı çok parlak gözükmese de tabii Apple olduğu için de bir durup nefes almak gerekiyor. Öyle kafadan kopartmamamız lazım ama çok
O hep ona dayanıyor Tim Cook. Yani biz izleriz, şeyin dalganın durulmasını bekleriz. Ondan sonra en iyi şekilde çıkarız falan tavrında.
işte bu hep böyle diyoruz ama mesela burada sanki dalganın altında da kalma ihtimali var. Çünkü çok hızlı gidiyor ve böyle durmak bilmiyorum. Arkadan müthiş bir operasyonla bir şey çıkartmaları lazım.
Abi bir sene önce Anthropic ya da Mistral bunlar bilinen firmalar değillerdi. Ya da Midjourney'nin şu anda piyasa değeri yani OpenAI'nin
Ya mesela şöyle bakalım hani baktığında Siri senelerdir telefonun içinde var.
evet.
Ama bu Siri bu kadar mı güdük kalır abi? Yani hiç mi yürümez ya? Yani seni tanımıyor ya. Kendisi birebir seninle beraber. Çünkü bak en yakınımda, hep yanımda ve hep elimde duran bir şeyin beni tanımaması. Yani Siri'yi o kadar geliştiremediler.
Evet.
Teknik olarak baktığında cihazların içinde Neural Engine'e özel çipleri var.
Var. Ona güveniyor biraz.
Yani bunu aslında yani bizim M3 çipimiz mesela en uygun yeni çıkarttığı MacBook Air'larda işte en iyi biz işlem yapabiliriz bu anlamda.
En uygun biziz falan diyor ama
Çünkü Neural Engine'e özel çip de var. Çok hızlıyız, çok uygunuz diyor ama ürün yok ortada.
evet.
Yani şeyleri başkalarının yaptıklarını mı çalıştıracak içindeki? Yani Apple'a bu yakışmaz zaten. Yapmaz öyle bir şey diye düşünüyorum.
Haziran'da büyük açıklama bekleniyor işte Apple'ın çıkışı.
Az kaldı. Aynen. O zaman süremiz de doldu.
Ha, bir enteresan son bir şey bu diyoruz ya en büyük çıkış yapan Nvidia oldu bu işlerden.
Son bir sözlerini alayım.
Bitcoin'den sonra bir de bu yapay zeka dünyasında.
Aynen öyle.
Yeni öğrendim. Daha dün sana da attım hatta.
Aynen.
AMD'nin CEO'su olan hanımefendiyle Nvidia'nın kurucusu sahibi beyni olan abi kuzen. Nasıl bir genetiktir bilemedim ama.
Var ya dünyanın tepesine çökmüş oturmuş dayılar.
<laughs> Yani bir enteresan bir durum. Hiç, birisi kadın evet.
Dayılar diyorum da birisi kadın galiba.
Şeyin AMD'nin şeysi.
AMD. Bu arada zaten ikisi de senelerdir çok iyi rekabet halindeler ve bu rekabet her zaman da pozitif anlamda etki gösterdi.
Evet.
Yani daha üstüne gittiler. Mesela Intel geri kaldı bunların yanında.
Intel evet.
Yani Intel de bir hareket. Mesela Apple da Intel gibi. Onlar çok ağır gemiler işte. Döndüremiyorlar burnunu hızlıca. Bu Nvidia
Ama araba projesini tak diye kapattı.
işte orada nasıl bir şey varsa demek ki panikledilerse ya da bu bile çok fazla oldu deyip keselim zarar sıkıntı değil demişlerdi.
Panikle mi yaptılar acaba nedir?
Para da en çok onlar da biliyorsun.
Yani şey var adamlara göndermiş olan mailde iç yazışmada bu ekipteki kaç 2000 kişi mi?
2000.
2000 olması lazım.
Bir kısmını yapay zekaya
Diyor yani en sağlam olanı ayıkladıktan sonra geri kalan işte 1700 kişi falan olması lazım. Apple içerisinde kendinize yeni bir pozisyon arayın. Yani verimli olabileceğinizi düşündüğünüz ve bizi ikna edebileceğiniz ya da yeni iş arayın şeklinde. Gayet şey yani net yani <laughs> çok, çok uzatmamışlar lafı.
net. Ya çok çalışıp içeride kalın ya da yok arkadaş bitti.
Evet.
Evet, yapay zekada bu haftada böyleydi.
Dune'u izleyin, okuyun.
Nasıl izlesin abi? Senin Hintlilerin sinema çekimini mi seyretsinler?
<laughs> Pardon, doğru. Yani gelecektir tabii sinemalarımıza.
Bekleyecekler.
İmkan olsa da IMAX izleseler.
Elbette.
Esas IMAX de mükemmelmiş de.
Aa, ne güzel olur. Ben öyle seyrederim. Yani iyi yüksek en azından 4K seyrederim.
Türkiye'de IMAX var mıydı?
Var İstanbul'da IMAX sinemalar var.
İstanbul'da.
İzmir'de de var galiba. Ankara'da da vardır herhalde.
O kadar Türkiye'de.
Datça'mızda yok ama.
Datça'mızda bir tane gariban bir sinemamız var. İşte gene işimizi görüyor.
Ama güzel ya. Ben seviyorum.
Yani cep sineması 50 kişilik.
Bizim sinemamız güzel.
Dune evrenini inceleyin. Keyifli.
Aynen. Hadi o zaman yorumlarınızı yapmayı unutmayın. Kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı ve bu videoyu Teknosafari okumayı ve bu videoyu paylaşmayı unutmayın.
Tekno Safari'yi okumayı.
Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.
Hoşçakalın.